Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Şu anda e, Furby'nin oyuncaklarını ve oynadığını göstereceğim. Bilmiyorum nasıl oynar kendisi de, oyuncak ayarladım kendisine. İşte Bugs Bunny, ayı, Yam Yam, kendisi e, Bulut, e, Calimero, Bezelye, ne ismini unuttum ya. Pompondu herhalde. Pompon, Garfield, Calimero. Bunlar kırmızı alev, turuncu alev, Marsupilami, Winnie the Pooh ve Buddy ile karşınızdayız. Ve son olarak da Furby Boom. Furby Boom'un kıyafetleri. Ee, onları da göstereceğim. Bu Furby Boom'un özel odası. Yine kuzenim Emir'le birlikteyim. Hayır, oturma. Böyle dur. Dur burada. Yine burada kuzenim Emir'leyim. Emir, kameraya el salla. Tamam, geç bakalım. Kıyafetleri Emir yaptı. Kuzenim Emir. Furby'yi kıyafet. Emir, açmamda yardımcı olur musun?
Ne hepsi?
Böyle. Evet. Böyle aç. Hepsini böyle koy. Böyle sırasıyla koy. Ölçü aletini de en son koy. Gördüğünüz gibi bir mavi. Ölçü aleti oraya değil, buraya. Öncelikle ölçü aleti kendisi. Bu Furby'nin mavi e, kıyafeti. Bu Galatasaraylı kıyafeti. Bu ise e, e, bahçeye çıktığı kıyafeti. Bu maçlarda giydiği kıyafeti. Bu da e, maçlarda giyer. Futbol oynarken falan. Oh, yanlış söyledim. Bu şarkıcı kıyafeti. Şarkıcıyken giyer, şarkı söylerken falan. Bu ise normal kıyafet. Evde giymeye öyle. Gördüğünüz gibi. En güzeli bence şarkıcı kıyafeti.
Oynuyor mu Emir? Tamam, oyna bakalım.
İyi. Emir.
Anne elma.
Emir oynasana.
Böyle koyar mısın? Ben, ben tek elli olduğum için koyamıyorum da. Ölçü aletini de öne. Evet, Furby Boom ne tepki verecek çok merak ediyorum. Oyuncaklara.
Azra böyle. Böyle.
Evet, öyle. Furby Boom! Uyandıralım bakalım. Ya tek elli kamerayı çektiğim için pek konsantre olamıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Alo? İyiyim. Ben seni birazdan arayayım. Şu anda video çekiyordum. Bay bay. Ben ararım. Bay.
Azra oturayım.
Halı.
Ne hayal?
Evet. Furby Boom'u uyandıramadık. Yarı uykuda herhalde. Allah, tutamıyorum da kamerayı. Furby! Ay inşallah pili bitmemiştir ha. Allah elledim. Heh. Anca uyandı. Gördüğünüz gibi Furby Boom.
Etkilendi.
Evet, Furby Boom.
Bey çok seviyor.
İyi. Gıdı gıdı gıdı.
Bir dakika. Gerçekten mi?
Merhaba, benim adım Yam Yam. Ee, seninle... Merhaba, benim adım Yam Yam. Seninle görüştüğüme çok memnun oldum.
Aa, Bey sanki ne?
Hepsiyle sıra sıra tanıştık. Hep.
Bey hiç sevmedi.
Arkadaşlarımı sevmedim Furby.
Aa, peki.
Sevmemiş ya.
Do it, do it, eğlence.
Ay, sizin adınıza gerçekten çok özür diliyorum. Sizi sevmemiş Furby.
Bey hiç hoşlanmadı.
Bak bir de. Ama sus, ayıp değil mi?
Hadi canım. İlginç.
İlginç ha? Sen de.
Aa, peki.
Evet arkadaşlar.
Hadi canım.
Ee, bak bakın siz böyle parlak görüyorsunuz gözlerini ama parlak değil.
İlginç.
Ee, pil çok olduğundan öyle duruyor.
Okati. Utatoto sonunda!
Bakın yakından nasıl görünüyor. Biraz daha yakınlaştıralım. Ee, Şarkıcı Furby adresinden bizi bulabilirsiniz. Şarkıcı Furby yazıp Azra Köroğlu da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. El sallar mısın Emir'ciğim?